Arkadaşlar bugün sizlerle yine beraberiz. Bu sefer Brawler çetesinden Ömer yanımda. Ömer.
Hı.
Ömer. Ömer içime niye girdin Ömer? Heh, arkadaşlar bu arada önceki videoma yorum yapanların ismi burada. Hepiniz tahta kategoride. Arkadaşlar bu çıldırmış. Neyse isimlerini sayayım. Meryem, Enes Pro, King Adem, Oyun T V, Caner Türüt, Necla Türüt, Metin Acan, İdris Yıldız, Emrecan Yazıcılar, Hilmi Yazıcılar, Yusuf Cagili. Öf isme gel. Ceren Yıldız. Oğlum ne yapıyor?
Bir kişi yiyor Yusuf.
Aha Ömer çıldırdı. Neyse şu an hepiniz tahta kategoridesiniz. Eğer şimdi mesela bir sonraki video...
Gibi.
Evet çıldırdılar. Aa bağlantı kesildi. Arkadaşlar bağlantıyı yapıp geliyorum.
Evet. Abi dedi zaten.
Hah arkadaşlar geldik.
Sen açılmadı.
Abi hıyar var ya hıyar.
Yusuf ben açılmadı.
Abi hıyar. Enes açılmamış. Bu hıyar. Bu var ya bu. Sunucunun bağlantısını kesti.
O ben de korkmuyorum.
Neyse arkadaşlar bunlara çok teşekkür ederim.
Açılmıyor benimki.
Bir dahaki videoya şey yapın yani.
Açılmıyor.
Ona da like atın. Yine şey yap. Bak şimdi biz Abu Ömer'le bir maceraya çıkacağız. Ömer.
Yusuf ben benimki açılmıyor.
Açılır şimdi. Ömer. Ö Ömer. Oğlum hadi gidiyoruz. Dur dur bak. Yok, Ömer'i düşürek mi? Lan. Ha doğru yaratıcıdayız biz. Oğlum. İn lan aşağı. Ömer hadi gidiyoruz. Oo, oo delirdi delirdi. Ömer.
Ne?
Bana bak. Onu bırak elinden gidiyoruz. Şimdi beni takip et tamam mı? Bak bana. Gidiyoruz. Dit dit.
E bu da trigger var.
Ya bana bak gel gel beni takip et. Dit dit.
Gidi.
Di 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 dit dit. Di di di. Uç şimdi yukarı uç. Dit dit. Di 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 dit dit. Bakalım.
Ay kulağım.
Of buradan aşağı atlayacağız tamam mı? Hayatta kalmada.
Tamam.
Hayatta kalmada. Dur şimdi in gel yanıma.
Sen, sen ne yapacağız?
Bak işte buradayım aşağıda. Şuradayım. Gel yanıma. Buradan uçacağız tamam mı?
Tamam.
Ama şimdi şöyle direkt hayatta kalmaya geçelim. Uçalım aşağı.
Uuu, çok güzel olacak. Yusuf.
Ölen ölen kaybeder tamam mı?
Tamam.
Yusuf, Enes ben hiç böyle yapamıyor. Yap, bilmiyor yapmayı.
Ben biliyorum.
Ben ölmeyeceğim.
Şimdi oldu hayatta kalma. İlk ben mi atlayayım?
Evet, evet, evet.
Tamam. Ah ne vuruyorsun lan? Atlıyorum. Vurma ya Ömer. Du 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 du. Allah. Hayır hayır öleceğim.
Ben de.
Yere düştüm ama ölmedim. Ömer atlıyor. Öldük. İkimiz de öldük. Tam Ömer'in vırçığı çıktı.
Oha, sen neredesin Yusuf?
Buradayım. Hadi yine aynı dağa tırmanıyoruz.
He. Tamam. Yusuf ama yatıcı yaptığımız seçimin alacağız. Hı. Hı.
Bir daha hayatta kalmada tırmanıyoruz da.
Tamam.
Evet, işimiz çok zor.
Yusuf. Yusuf ben nasıl tırmanıyorum?
Hayır. Oğlum ne yapıyorsun?
Ey.
Kafanı çek. Ah.
Ah.
Di, Ömer uçtu aşağı. Ömer şimdi gelir yakalar bizi döver ha. O yüzden hızlıca kaçalım.
Geldim kanka.
Ömer geldi. Ah vuruyor. Ömer Allah. Lan ne yapıyorsun? Geliyorum lan. Ah popom.
Yusuf popom diyor.
Geldim lan geldim. Nerede bu? Nereye gitti? Aşağı atladı.
Geldim.
Gel gel. Seni bir döveyim. Gel lan. Oğlum ne vuruyor?
Vuruyor.
İn lan aşağı.
İn aşağı.
Git lan. Öldü. Aa, ben de düştüm.
Aha. Uy. Bunu kırdım.
Ya hadi daha, daha çıkalım. Ömer vurmayacağız birbirimize. Tamam mı?
Tamam.
Daha çıkacağız. Buradan da çıkılmaz. Gel gel. Bak bakalım buradan çıkılır mı?
Tamam Yusuf da ben geleyim. Geldim. E Yusuf canım çok az oluyor.
Tamam galiba buradan çıkılır.
E ben gelemiyorum.
Ben buldum yolu galiba.
Yusuf ben çıkamıyorum, bir baksana.
Çıkarsın çıkarsın hadi. Zorla biraz.
Hem dört tane şeyim var.
Oğlum.
Ne?
Koyulmuyor mu lan buraya? Aa, çıkamıyoruz.
Ben çıktım.
Play what's life.
Abi çıktı bile.
Di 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 di. Ha doğru.
Yusuf sen de, sen mi bunu yaptın?
Hadi bak zirveye çıkıyoruz.
Yusuf ben çıkamıyorum.
Ben bilmem. Ben zirveye yaklaştım.
Yusuf sen neredesin?
Ben bayağı yukarıdayım. Oha Ömer ta nerede? Yine mesaj geldi. Oğlum bir mesaj atmayın lan.
Baba aslında da hep mesaj gerek.
Aa Yusuf burada kaldım. Bir tane şeyim kaldı.
Ee, Ömer aşağıda kalmış. Diriri. Ben çıktım yukarı. Diriri. Ömer hadi sana bay bay. Oğlum ben ne kadar proyum he. Di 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 di. Gel hadi gel hadi gel. Ben atlayayım mı? Korkuyorum. Ama bunu başaracağım. Aha domuz. Oğlum ne işin var lan? Kafan ne kadar büyük.
<laughs>
Kaçma.
Abi.
Ama böyle pezevenk.
Abi bu çok güzel.
Kaçma lan.
Abi var var abi.
Seni aşağı atayım mı?
Abi çok tatlı.
Zalim dünya.
Abi çok tatlı.
Oğlum anan nerede?
<laughs>
Oğlum kaçma lan. Bam. Oğlum bu ölmüyor. Dur dur sen götünü tekmeleyeyim. İşte böyle ölürsün. Terbiyesiz.
Abi bu çok güzel.
Ömer'i bekliyoruz. Ömer gelmiyor. Ben atlıyorum.
Akşam akşam.
Atladım. Aplay. Ah. Öldüm. Ömer. Öldüm. Şş. Öldüm ha.
E ben saklanacağım.
Ömer nerede? Oha Ömer orada ne yapıyorsun? Oğlum sen salak mısın? Ömer. Oğlum dur dur. Açayım sana burayı. Wow. Ömer çık hadi çık. Yukarıdayım ben. Oğlum niye kapattın? Gel hadi lan kapatma. Şimdi bir dakika. Bu komik mi lan? Gülmeyin oğlum. Ah vuruyor. Ben gidiyorum Ömer. <gasps> Tamam tamam sıçtık. Dur. Şunu iki saniye hemen. Arkadaşlar yaratıcı yapıyoruz. Çünkü bu Ömer. Yoksa çıkmayacak oradan. Hadi çık tamam. Yaratıcı oldu gel. Uyuyak.
Neden neden?
Uyuyak sabah olsun.
Evimde yatayım.
Uyuyak sabah olsun.
Yusuf evimde yatalım.
Ya başlarım evine ben. Yatak çok mu uzakta? Ben yattım bile. Çabuk yat ha.
Niye?
Yat sen çabuk. Bir yatak al. Yatak.
Yok.
Siyah al siyah. Yatak uzakta, git git yanına git şu an. Tamam. Ömer de yattı. Sabah oldu.
Peki.
Sabah oldu. Ne haber tipsiz?
Ve bunun aklıma.
Şimdi, şimdi uçacağız tamam mı? Yine dağa gidiyoruz gel.
Tamam.
Dağa gidiyoruz. Oraya atlayana kadar pes etmeyeceğiz.
Tamam.
Di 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 Oha, bulutlara girdik. Tamam. Ömer. Neredesin?
Hı.
Ömer. İki saniye hayatta kalma et. İlk ben atlayacağım, sonra sen, tamam mı?
Tamam. Ölmeyeceğim ben sen.
Gülmeyeceksin ama.
Tamam. Ama Mamus gel.
Ben gidiyorum.
Yusuf, benim canım çok az.
Didi. Didi popoma bakmıyorsun değil mi? Didi.
Yok bakmıyorum.
Didi.
Ciddi.
Allah! Ah! Oğlum mal mısın? Ölüyorum. Uçuyorum. Dur dur. Biraz. Diri. Eee düştü. Ben de öldüm.
Ben de öldüm.
Ömer. Neredesin? Oğlum sen mal mısın? Niye vurdun bana? Kaçma lan. Dedi, dedi. Eve bak oğlum. Dandik ev lan. Vurma lan. Kaç kaç kaç.
Tamam Mamus.
Ömer kaçıyor benden. Oğlum çok hızlı lan. Yakalayacağım seni şimdi. Ha, al lan sana. Oğlum vuramıyorum. Ah dayanamıyor. Oha kim vurdu sana? Ömer nereye gidiyorsun? Bıraktı bizi gidiyor. Ömer bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gel buraya gel gel. Ne yapacağız? Dur la dur kaçma. Bir şey söyleyeceğim. Oğlum dursana. Aa suya düştü salak. Ya çık öleceksin lan, nefes alamazsın. He he vay. Tamam gel. Ah ah tamam dur. Kırdım burayı gel. Kırdım da nasıl gelsin çocuk. Buradan gel. Buradan. Buradan. Tamam bak yol yaptım gel buraya buraya gel.
Bunu koyayım.
Tamam. Şimdi bak beni dinle.
Ne?
Gel tavuk poposundan yumurta çıkartacağız onu bekliyoruz.
Tamam.
Tavuk.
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 Tamam.
Dövüşelim mi lan? Hadi dövüş.
Ne?
Fight. Ah öküz o nasıl vuruş? Oğlum. Ağzına yüzünü. Kaç. Dur bir ben kılıç yapıp geliyorum.
Yapmayacağım. Gel buraya.
Gülme lan bana.
Şimdi görme.
Arkadan Arkadan kötü kötü gülüyor.
Kim geldi sana? İnek sanırım.
Oha dur dur. İnek.
İnek gelmiyor.
Domuz bize bağırıyor gel. Domuz ne bağırıyor?
Domuz.
Ömer bir gülsene.
Ne?
Bir gül. Şimdi buna gülecek ne var? Mamoş sen bir gül. Oğlum o nasıl gülüş? Dur şimdi. Gideceğiz. Ne yapacağız biliyor musun? Kapıyı kapatır mısın?
Ben nasıl yapacağım?
Kapıyı kapat.
Abi
Yusuf bu ne?
Sen neredesin lan?
nasıl yapacağım?
Aa, tamam gördüm seni. Mamoş.
Hı.
Komik bir şey olduğunda gül tamam mı?
Tamam.
Ben geldim.
Kapıyı kapat.
Lan. Dur.
Hadi gel.
Çılgın bir. Gel la gel hadi. Oğlum kaçma. Uf uf. Götüne iki tane vurdum. Tamam Ömer dur bak ne yapacağım sana dur. Vallahi vurmayacağım.
Döveceğim.
Hayır vallahi dövmeyeceğim. Dur. Dur. Kapıyı kapat. Bir daha da açma. Dur. Mamuş kapıyı kapatsın bir. La bir dur Ömer. Ömer bir dur dur. Bak oynamıyorum lan. Oynamıyorum ben seninle.
Geldim.
Tamam. Bak şimdi ne yapacağım.
Ne? Bana bak.
Gülme lan. Allah Allah sana. Gülme lan. Mamuş niye gülüyorsun?
Değil mi? Ne kadar komik.
Oğlum nereye gidiyorsun? Nefessizlikten bayılacaksın. Ha ölüyor. Ölüyorsun ölüyorsun çık. Bak açtım orayı.
Ne?
Ha, tamam nefes alabiliyor. Ne vuruyorsun bana lan? Kurtardım seni. Ne vuruyorsun? Tamam hadi gel evine girek. Senin evine bakalım. Bu nasıl evse artık. Oğlum eve bak. Buradan popo ısıtma yeri, böyle poponuzu koyuyorsunuz ısınıyor. Oğlum ne dövüyorsun? Bak, ağzını yüzünü kırarım ha. Oha! Işınlanıyor mu? Kaç run. Kaçamıyorum baba. Aha. Ne haber? Ne haber? Cemşit Paşa. Ölürsün ha böyle. Aha tavuk. Gel sana tavuk vereceğim. Al sana tavuk.
Nasıl bu?
Arkadaşlar. Ne diyecektik ha? Bu videonun da burada sonuna gelelim. Bu sadece yani böyle isimlerinizi okuduk. Teşekkürler yani. Bunlara hepsine teşekkür ediyorum. Tahta kategoridesiniz. Bir dahaki videoya eğer tekrar şey yaparsanız yani böyle bir videoya like attınız. on videoya like attınız mı onuna birden size şey böyle taştan olacak artık bu arkanızdaki şey. Diyelim yirmiye mi çıkarttınız? Demirden olacak. otuz mu? Altından olacak. kırk mı? Elmas. elli mi? Zümrüt.
Şu ben tek oyuna gireceğim.
Arkadaşlar şimdi bitiyor, tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz.